Göçmen misin, turist misin? Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuk benim için çok önemli. Çünkü benim diş hekimim Meryem. Meryem, ne haber? Nasılsın?
İyiyim Genco, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor Frankfurt'ta hayat?
Ee, pandemi dönemini sormazsak aslında iyi gidiyor. Ee, yeni yeni normalleşmeden sonra da biraz daha rahatladık, ee, daha güzel gidiyor. Ama pandemi dönemi biraz zor geçti açıkçası. Hani mesleki anlamda da biraz stresli geçti işte.
Zor, doğru.
Hani hastalığı taşıyor muyuz, hasta olacak mıyız?
Doğru.
Ee, o açıdan biraz zor geçti.
Geçti. Ne kadar oldu geleli sen şimdi Meryem?
Toplamda iki buçuk yıl diyebilirim ama e, ilk altı ayımda ben Hamburg'da sadece Almanca kursuna geldim. Sonra Türkiye'ye döndüm. Evraklarımı tamamladım. E, Frankfurt'ta mesleki anlamda iki yıl oldu.
İki yıl. Peki bu iki yılda neler yaşadın? Birazcık ondan bahsetsene.
Zorlu bir süreçti aslında. E, Ama tabii ki e, bir yandan da çok farklı bir deneyimdi.
Hı hı.
Öyle diyebilirim. E, tabii ki bambaşka bir yere geliyorsunuz. Kültür farklı, bürokrasi çok farklı. Evrak toplamakla geçti diyebilirim Genco.
<laughs> Yani
Gerçekten ben e, bu iki yılda birkaç dosyam var saklamam gereken.
doğru.
Bilmiyorum sonraki iki yılda ne olacak. Ayrı bir ev tutmayı düşünüyorum. <laughs> Posta kutusu benim için hayati bir önemmiş, onu da anladım.
Bu çok doğru söylüyorsun. Posta ne kadar önemli değil mi hayatımız? Her şey postayla geliyor çünkü.
İnanamıyorum. Yani gerçekten posta kutusunu açarken ellerim titriyor.
Ya evet.
Ne oluyor, ne geliyor falan diye böyle her şeyi, bütün haberleri oradan alıyorsunuz.
Evet, değil mi?
Değişik.
Evet.
Ee, bugüne kadar bilmiyorum sende nasıldı ama ben posta kutusunun yerini bilmiyordum. <laughs>
Yani evet, Türkiye'de her şey en azından e-mail olarak gelir. Her şey hakimdi ama buraya gelince şimdi benim de ortalama üç buçuk dört yıla yaklaştı.
Evet, evet.
İlk geldiğimde bir tane mesela kart aldım banka.
Aha.
Ee, normal kart yani.
Evet, evet,
Postayla geliyormuş. Dedim çok güzel. Tabii Türkiye'de de postayla geliyor veya birisi getiriyor.
evet, evet,
Posta kutusuna atıyorlar. Sonra diyorum bunun şifresi ne olacak? Şifre üç gün sonra geliyormuş yine postayla.
evet.
E sonra internet şifresi geliyor üç gün sonra.
Üç gün sonra telefon <laughs> bankacılığı şifresi üç gün üç gün.
üç gün, üç gün, üç gün. Ve bu bir güvenlik için üç günde bir yolluyorlarmış.
Evet,
Postadan bunlardan bir tanesi kaybolursa o üç günde hep sistem başa dönüyor.
İptal oluyor. Evet.
Yani başta böyleydi. Şimdi neyse normal dijital sisteme uyduk. Bu koronadan dolayı.
<laughs> Evet.
En büyük şansımız bu.
Evet, evet.
Almanya çok hızlı bir şekilde e, çok hızlandı bu konuda. Her şey dijital artık. Neyse ki dijitale döndük. Büyük bir şans.
Pandeminin bir avantajı, tek bir avantajı diyebiliriz, değil mi?
Evet ama bende de üç veya dört tane klasör oldu. Şu an dört yıl oldu, dört tane oldu. Ve kaç yıl saklayacağımı bilmiyorum. Yani şu an yanlış söyleyeceğime eminim. Bunu yazacağım. Mutlaka bir altyazı olarak veya bir şey olarak yazacağım.
Ya ben e, on yıl diyebiliyorum ama <laughs> evet, evet.
Galiba on yıl saklaman gerekiyormuş değil mi? on yıl.
O yüzden diyorum ayrı bir ev tutmayı <laughs> düşünüyorum. Bir de Almanya'da evler zaten çok küçük dosyalara.
Ya evet. Şu- <laughs>
Ee, Almanya'da böyle bir meslek grubu var. İnanamayacaksınız. Kağıt kürek işleri. Yani bu işleri yürüten insanlar var ve gerçekten ihtiyaç.
Evet. Evet.
Bilemiyorum çünkü.
Doğru doğru.
Ne için nereye başvuracağınızı bilemiyorsunuz.
Doğru.
Ev Sahibiyle problem yaşayabilirsiniz ya da herhangi bir şeyle. Nereye gideceğinizi bilemiyorsunuz ve her şey mektupla.
Doğru. Doğru. Ben mesela bu konuda en büyük önerim Ausländerbehörde dediğimiz, yani bu yabancılar dairesinde eğer bir işlem yapacaksanız, yani vize, yani ismini almamız gerekiyor çünkü burada olma sebebimiz, yani oturma izni veren yer orası ve burada kalmanızı o sağlıyor.
İsmini almak istemediğimiz yer aslında şimdi. <laughs> Evet. Evet.
Eğer burada işiniz varsa, eğer mümkünse danışmanlar var. Sadece bu işi yapıyorlar. Bu danışmanlardan bir tanesini seçerseniz hayatınız inanılmaz kolaylaşır.
Evet.
Ben tavsiye ediyorum.
Evet.
Göçmen misin, turist misin? Tavsiye ediyorum. Doink. <laughs> Şimdi e, Almanya'ya gelmeye nasıl karar verdin? Bu süreç nasıl işledi?
Ee, Almanya'ya nasıl karar verdim? Aslında şöyle e, mesleki olarak hani biraz merak, ne yapılıyor? Hani e, daha farklı bir şey yapılıyor mu? Ha, kendimi geliştirmek istedim, deneyim sahibi olmak istedim aslında. E, çünkü ben on beş yıllık yaklaşık bir diş hekimiyim. E, sanki hep aynı şeyleri yapıyormuşum hissiyatına kapıldım. Hani bir yerden sonra tatmin <laughs> olamamaya başladım. E, ne oluyor acaba bir merak konusuydu. Tabii e, bu konuda da e, çalıştığım yerin de Almanya ile bağlantıları olduğu için e, nasıl yapılıyor diye. E, ya aslında evet bir macera olarak her şey ciddiye bindi.
Bir geldin.
Çok hızlı gelişti.
Çok hızlı geçti.
<laughs> Çok anlatamayacağım o yüzden <laughs> çok hızlı gelişti.
Ama iki buçuk yıl ya dile kolay yani iki buçuk yıl uzun bir süre.
Evet, evet.
Şu anki yabancı dil seviyen nasıl peki? Hangi aşamaya geldin?
E, Zaten e, diş hekimi olarak Almanya'ya gelmeniz için ilk önce B ikiyi sertifikayla bel- belgelendirmeniz gerekiyor. Bu şart. E, B iki normal Almanca seviyem. E, meslek akademik e, dili olarak da e, Almanca dili olarak da C bir. Şu an tamamladım. <laughs> Çok zordu ama iki yılda e, tamam.
Bravo, doğru. Bununla alakalı farklı bir bölümde sana bir soru soracağım.
Tamam. <laughs> Tamam.
Güzel, süpersin.
<laughs> Peki.
Şimdi nasıl yaparsın kısmına geliyorum. Almanya'da diş doktoru nasıl olursun? Sorumuz bu.
En kolay yolu, en kolay. Öncelikle Almanca öğreneceksiniz. Yani tıp, eczacılık, diş hekimliği ve hukuk. Kesinlikle e, Almanca dilini gelmeden şart koşuyor zaten. Önce bunu öğreniyorsunuz. Sonra bir iş bulu- bulmanız gerekiyor. E, İş bulma kısmı kolay. Çünkü bu konuda e, bayağı bir açık var.
Hmm.
Zaten o yüzden e, yurt dışından diş hekimi ya da doktor alıyor Almanya.
Evet.
Kolay denklik veriyor. Açık olduğu için. İş buluyorsunuz. Sonra evraklarınızı verdiğiniz bir kurum var. E, eğitiminizi, ülkenizde aldığınız eğitiminizi Almanya'daki eğitimle kıyaslayan bir kurum var.
Burada size iki türlü cevap çıkabilir. Evet, siz buradaki Almanya'daki üniversitelere denksiniz. Okey. Ya da ikinci alternatif e, şu şu dersleriniz eksik. E, bu yüzden ya da şu deneyimleriniz eksik. E, Kenntnisprüfung denilen bilgi sınavına girmeniz gerekiyor diye iki cevap çıkabiliyor. E, bu konuda ben şanslıydım. E, o sınava girmem gerekmedi çok şükür bu yaştan sonra.
Bu üniversiteden dolayı mı?
Gerçekten.
Senin okuduğun üniversiteden dolayı mı Türkiye'deki?
Aslında bu konuda çok emin değilim. Hani çünkü e, ben Ankara Üniversitesi mezunuyum. E, ama deneyime de bakıyorlar. Her Ankara Üniversitesi mezununa da denklik vermeyebiliyorlar. Hani onu bilemiyorum neye baktıklarını. Mesleki deneyiminiz çok önemli. Hani e, bugüne kadar aldığınız, çalıştığınız yerlerden mektuplar, e, sertifikalarınız, e, her şeyi belgelendiriyorsunuz. Bunların tek tek inceliyorlar ve altı ay sürüyor. Yani herhalde sadece üniversite derslerine bakmak herhalde bir ay sürer diye düşünüyorum. Demek ki bayağı inceliyorlar.
Ya evet evet. Şimdi dekor olmaması için çayımızdan bir yudum içmemiz lazım.
<laughs> Tamam lütfen.
Bu konuda izleyicilerimizden çok <laughs> sorular geliyor.
Evet. Lütfen dekor değil, biz içiyoruz.
Dekor olarak değil, lütfen o çaylar kahveler hep duruyor masada diyor.
<laughs> Evet. Hala turistim. Bak hala turistim.
Turist misin bilmiyorum. Ben şu an yaşadıklarından biraz
Ya Frankfurt'ta çay demledim. <laughs> Çay demliyorum hala. <laughs>
turist şey, evet. Ama ben senin turist olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Aa, tamam.
Sorulara bakacağım ama şu an yaşadığın şeylere göre zaten sen benim için göçmensin. Bunu şey yapamıyorum. Süreyle alakalı bir durum değil.
Aa, teşekkür ederim benim <laughs> bu konuma layık gördüğünüz için.
Meryem haftaya yirmi yaşları aldıracağım da ondan dolayı.
Ha ya deme deme tamam.
Ya yirmi yaşlar vardı ondan.
Şimdi anladım zaten bu kadar şey olmuyorsun ya.
Benim için göçmensin.
<laughs>
Deha dünyalıya doğru giden ama göçmensin.
Aa tamam.
Göçmen olman bence yeterli. Yavaş yavaş merdivenlere çıkmak daha iyi.
Tabii ki.
Bu süreçlerini tahmin ediyorum. Yabancı dil süreçleri, e, doktor olmak kolay değil.
Evet.
Evet, burada çok fazla doktora ihtiyaç var. Almanya'da, Avrupa'da çok fazla doktora ihtiyaç var. E, bu süreci geçirmek hiç kolay değil. Ben etrafımdaki diğer arkadaşlarımı da görüyorum.
Evet.
Çok zor ve gerçekten saygı duyuyorum size.
Teşekkür ederim.
Yani zor bir iş. Şimdi bir boşluk doldurmaca kısmımız var.
Okey. <laughs> Tamam.
En son ne zaman Türkiye'ye gittin?
Altı ay önce.
altı ay önce gittin.
<laughs> Evet.
altı ay önce Türkiye'ye gittin. E, valizini en sevdiğin şeylerle doldurdun ve Almanya'ya geldin.
Evet.
Havaalanında indin.
Evet.
Valizin kayıp.
Evet.
Gerçekten kayıp ama. Valizin bir hafta sonra falan getireceğiz de diyemiyorlar. Valizini kaybetmişler. Cezasını ödeyecekler sana sadece.
Hı hı.
Bu durumda nokta nokta hissederim.
Hmm, dağılırım. <laughs> Dağılırım Türkiye'den. Her şeyim orada.
Kendimi
Her şeyim orada çünkü.
dağılmış hissederim diyor.
Dağılmış hissederim yani. Bilmiyorum. Tarhanam kaybolmuş, <laughs> turşum kaybolmuş. Dağılırım yani.
Tarhanamıyor.
<laughs> Şimdi bunları söylemek istemiyorum ama her Türk gibi ben de evet bazı şeyler getiriyorum.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi serbest atış kısmındayız.
Okey.
Hani bir sınavdan bahsettin ya, sonuçta sen iki yıldır buradasın ama o sınavı geçemeseydin eğer buradaki çalışma iznin iptal oluyordu, doğru mu?
Evet. Evet. Yani e,
Bu sınav nedir? Ve bana bunu otuz saniyede anlatır mısın?
Okey. Bu akademik Almanca. Benim girdiğim sınav. Hani bilgi sınavı değil.
E, herhangi bir şeyi mesleki olarak her şeyi başka bir doktorla ya da hastayla tartışabilecek boyutta Almanca bilgisini ölçen bir sınav.
Wow.
Ya evet, <laughs> zor bir sınav. <laughs> Ya benim için çok zordu gerçekten. Çünkü e, bütün mesleki bilgini Almanca anlatabilmek zorundasın. Yani sana sınavda her şeyi sorabilirler. Anatomi sorabilirler, ilaçları sorabilirler. Yani çok farklı sonuçta.
Ve sordular sana bunları sonuçta.
Evet, yani.
Birazcık içeriğinden bahsetsene. Belki bunu duymak isteyen e, bir izleyicimiz vardır. Yani çok fazla sınava girmeden
Şimdi benim e, her eyaletin yaptığı farklıdır. Tabii ki ben bu konuda insanları yanıltmak istemem ama benim girdiğim sınavda e, ilk önce bir hastayla diyalog yapıyorsunuz.
Hessen'deki. Hessen.
Yani e, mesela ben doktorla doktor arasındaki bir mesleki tartışma başkadır. E, akademik kelimeler kullanırsın, Latince kullanırsın. Bir de bunu hastaya anlatırken halk dili vardır.
Hmm.
O yüzden bunu da ölçüyorlar. Öncelikle bir hastayla diyalog. Yani siz hoş geldiniz, işte neyiniz var, e, nereye ağrıyor, ne zaman ağrıyor.
Resmen oynuyorsun yani. Bir yerde role play dediğimiz şeyi oynuyorsun ve onu
Evet, e, evet. Zaten karşındaki hasta gerçek hasta değil, bir tiyatrocu.
al işte.
Ama e, her şeyi anlatmışlar ona. Şunu soracaksın, bir vaka sunuyorlar aslında. E, anlatıyor, sen ona e, teşhis koyuyorsun. Sonra filmini, röntgen filmini gösteriyor. E, röntgen filmini ben sana anlatıyorum. Bir doktora anlatmak çok daha farklı bir şey. E, işte bak görüyor musunuz, burada şu var, şurada şu var. Şuraya şunu yapmamız gerekiyor. Sizin böyle bir tedavi bu şu kadar sürer. E, ya da mesela bir e, materyalden bahsetmek zorundasınız. Hani bunun üç dört tane e, alternatifiniz var. Bunu tercih edebilirsiniz. Bu bu kadar tutar. E, ya da bunu yapabilirsiniz. Her şeyi anlatıyorsunuz hastaya. İkinci aşamada bu vakayı mektup olarak e, sanki bir başhekime anlatıyorsunuz. Bugün e, bir hasta şu şu şikayetlerle hastanemize giriş yaptı. E, yaklaşık iki üç sayfalık bir şey yazıyorsunuz. En önemlisi de şöyle bir şey. E, zorluğu benim için şuydu. Zaten gramatik hata yapmamanız gerekiyor. Bu zor bir şey. İkincisi yirmi dakikada bunu yazmanız gerekiyor. Ee, Benim en büyük şikayet ettiğim kısmı, ben yirmi dakikada Türkçe anlat deseniz bir vakayı anlatamam. Hani çok zordu gerçekten.
Hı hı.
Ee, ama tabii yüzlerce mektup yaza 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 altı aylık bir süreç. Her gün üç mektup yazıyordum böyle, her vakayı, her alternatifi düşünüp hazırlanıyorsunuz. Üçüncü aşamada e, başhekimle konuşuyorsunuz. Yani onu anlatıyorsun sözlü bir şekilde.
Hı hı.
E, mektuptan başka e, bu hastayla ilgili kişisel düşüncelerinizi, hani her şeyi ifade ediyorsunuz. İkincisi o size soru soruyor. E, mesela böyle böyle olsaydı nasıl yapardınız gibi bir şeyler soruyor. E, burada mesleği, e, mesleki bildiğinizi ölçmüyorlar yani.
Anladım.
Tamamen doktorla tartışabiliyor musunuz?
E ben sana boşuna göçmen demiyorum. İşte Meryem yani her adımda biraz daha yok çok zor.
Kolay gelmedim Genco gerçekten.
<laughs> Buraya kadar zor. Evet vallahi. Şimdi güzel. O zaman Acele cevap kısmına geçtim.
Ha yaşasın.
Acele cevap kısmında acele cevap yapacağız.
<laughs> Hiç sevmem ve çok yavaş bir insanım. Evet.
Alman geleneklerine göre camı açık bırakmak şans getirirmiş.
Evet.
Doğru mu yanlış mı?
Hiç duymadım. Bence doğru. Bütün saçma gelenekler ol- <laughs> olabilir.
Yanlış.
Ha, yanlış peki.
Hastalıklara çağrıymış bu. <laughs> O anlama geliyormuş Alman geleneklerinde camı açık bırakmak.
İlk defa duyuyorum.
Ya bir hekime <laughs> bunu sordum.
O yüzden göçmen misin, turist misin? Sürekli takip ediyorum ancak böyle deha dünyalı olabilirim diye düşünüyorum.
Olacaksın. Çok az kalmış. Çok çok az kalmış.
<laughs> Teşekkür ederim.
altı ay bir yıl arası falan kalmış bence bu hızla gidersen.
Aa yaşasın tamam. <laughs> Dönmeyeceğim.
Dönme. <laughs> iki. Öğle yemeği sıcak, akşam yemeği soğuk yenir.
Doğru.
Bravo. Bunu birazcık anlatmak ister misin? Neden öyle olduğunu?
Hiçbir fikrim yok. Ee, ama e, akşamları sağlık açısından galiba soğuk yemeği tercih ediyorlar.
Burada evet. Evet, Abendbrot dedikleri akşamüstü kahvaltısı gibi bir şey deniyor.
Evet, evet.
O yüzden evet.
Mideye fazla yüklenmemek gibi bir amaç olduğunu duydum ama hiçbir e, dayanağım yok.
Bravo. Bravo doktor hanım.
<laughs> Yok.
Bravo doktor hanım. Şimdi size üçüncü ve son sorunu soruyorum.
Peki.
Eve giren hırsıza yastıkla vurmak yasaktır.
Tabancayla mı vurmamız <laughs> gerekiyor bilmiyorum.
Yasaktır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Doğru. Ya, valla yastıkla vuramazsın, silah sayılıyormuş.
Ya şaka yapıyorsun. <laughs>
Ya.
Aa,
Böyle şeyler olabiliyor. Hayatımızda olabiliyor ama ben bu soruların cevaplarına hiç ilgilenmiyorum. Senin bu iki buçuk yılda burada yaşadığın bu deneyim zaten hep başından beri söylüyorum.
aa teşekkür ederim. <laughs>
Sen çok iyi bir göçmensin. Yani Meryem zaten sen e, gerçekten benim burada hayatımı kolaylaştırdın. E, burada büyük bir şans seni tanımam.
Aa teşekkür ederim.
Gerçekten bunun için de çok teşekkür ederim sana.
Benim için de çok büyük şans. Çok renkli bir kişiliksiniz Genco.
Çok sağ ol. Çok sağ olun efendim.
Gerçekten Frankfurt hayatımızı renklendiren arkadaşım.
E, çok teşekkür ederim.
O yüzden ben teşekkür ederim.
E, yurt dışına yerleşebilirsiniz. Evet, bu kimine göre kolay, kimine göre zor. Yerleştikten sonra kendinize yakın hissettiğiniz insanları bulmak birazcık zor. Çünkü burada gerçekten bir aile oluyorsunuz. E, hele bu karşınızdaki insan sizin en önemli problemlerinizden biri, sağlıkla alakalı sorunlarınızı çözüyorsa ona sarılın. Ona çok sarılın, ona çok sarılın.
İyi ki diş hekimiyim. <laughs> İyi ki diş hekimiyim.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim Meryem.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok iyi bir sohbet oldu benim için. Ben çok iyiydi.
Benim için de çok keyifliydi.
Ee, umarım siz de çok beğenmişsinizdir.
Umarım.
Burada eğer doktor olmak istiyorsanız bu bölümü lütfen diğer arkadaşlarınıza da öneriniz ve zili açın. Zili açın ki neler gelecek görün. Sürprizlerimiz çok yakın. Bay bay.
Teşekkürler.